Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, küresel piyasalarda ve endekslerde haftalık kapanışlar nasıl geldi? Bunları gözlemleyeceğiz. Çok kritik bir dönemin içerisine girdik. Bu sebeple de her video önem taşıyor arkadaşlar. Önceki videolardaki beğeni butonları için de ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Şu anda problemi hallettik gibi gözüküyor. YouTube kanalında bildirim hepinize sorunsuz bir şekilde ulaşıyor olması lazım. Bildirimleri eğer açtıysanız paylaşılan videolardan. Şu andaki duruma geçelim arkadaşlar. Öncelikle hala aynı bölgede durmaya devam ediyoruz. Yani şimdilik tam da tahmin ettiğimiz gibi bir takoz, bir flama görüntüsüne, bir kama görüntüsüne doğru evriliyor buradaki hareketimiz. Kama görüntüsü, yani hafif bir dinlenme moduna girdik arkadaşlar. Biraz daha yukarıda girseydik daha iyi olurdu. Yani şu alan içerisinde bir yatay hareket çok daha sağlıklı olurdu. Özellikle altcoin'ler için, ama bu da son derece güzel. Çok kritik bir yere geldik. Neden kritik? Şu anda piyasada bir yükselişi kaçırmış insanlar var. Dolayısıyla girmek için şu anda bir düzeltme bekliyorlar. Piyasa genellikle böyle durumlarda arkadaşlar düzeltme vermiyor. Yani içeriye siz girmenize müsaade etmeden birkaç tane daha sert mum atıp tepeden sokuyor sizi. Genellikle bu tarz gerçekleşiyor olaylar. Dolayısıyla da şu anda herkes piyasadan bir düzeltme beklerken, çünkü 4 saatlikte de günlükte de grafikler şişmeye başladı. Şişmeyle neyi kastediyorum? Özellikle RSI indikatörüne bakarsanız burada 82 seviyelerini 4 saatlikte gördük. Şimdi bir negatif uyuşmazlığa doğru gidiyor. Dünkü videoda buna da değinmiştik. Dolayısıyla şu an düzeltme bekleyip girmek isteyen bir kitle var mı? Var. Bu bir tehlike oluşturuyor. Piyasada özellikle yukarı yönlü birkaç mum daha atıp daha üst fiyatlardan insanları içeri alabilirler. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, teknik tarafta özellikle flama görüntüsüne, eğer kama görüntüsüne gidiyorsa piyasa, burada bir sonraki dalga hareketinde beklemek gerekiyor. Bakın hemen önceki kısma geçelim Bitcoin'de. Burada 85.000'den 94.000'e bir hareket dalgası geldi. Sonrasında şöyle çok güzel bir kama oluşturduk. Bunu da yakından takip ettik. Bu kama da güzel bir şekilde çalıştı ve hareket dalgası geldi. Burada birinci dalgamız, ikinci dalga ve şu anda üçüncü dalga hareketi yapıyor. Yani tabii ki yavaş yavaş düzeltme için sonlarına doğru geliyoruz. Yani 4 dalgaya da gidebiliriz veya bu bantlardan da bir düzeltmeye maruz kalabiliriz. Dediğim gibi piyasa genellikle insanlar girmek için düzeltme beklerken o düzeltmeyi vermemesiyle meşhur arkadaşlar kripto piyasası. Biraz dikkatli olmak lazım. Tepeden yakalanmamaya, özellikle sonraki gelecek birkaç sert mumda tepeden yakalanmamaya dikkat etmek gerekiyor. Bu şu anlama gelmiyor. Evet, düzeltme bekliyoruz, direnç bölgelerindeyiz ama buralardan aşağı yönlü pozisyon almak, short pozisyon, satış pozisyonu almak mantıklı demek olmuyor. Şu anda ciddi bir momentum var Bitcoin'de. Zaten hem MACD indikatöründe bunu görüyorsunuz, hem hareketli ortalama nerelerde kaldı. Bakın şu anda MA204 saatlikte 90 binden geçiyor arkadaşlar. Arada 13 bin dolarlık bir fark oluşturduk. Dolayısıyla Oraya inişler ve düzeltmeler de biraz zaman alacaktır. Herkesi ters köşe yaptı aslında piyasa, özellikle bu kripto tarafına. Neden böyle diyorum? Çünkü aslında evet haberleri inceliyoruz, küresel piyasaları inceliyoruz. Fed'in toplantısından sonra canlı yayına girip bayağı konuştuk. Ama bu hareket birebir kriptoda özel bir hareket geldi arkadaşlar. Bakın Nasdaq tarafındaki tabloda yani şuradaki ayağın belki ilk ayağı, hadi birazcık daha katarsak ikinci ayağa geldi. Yani üçüncü dalga şuradaki hareket, kısacası 93 binden 103 bine şu çıkış sadece kripto piyasalarında görüyoruz biz bunu. Nasdaq tarafında, yani endekslerde, teknoloji hisselerinde böyle bir durum söz konusu değil ABD'de. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Kripto böyle bir yükselişi başlattı, böyle bir yükselişi götürüyor. Momentumu çok kuvvetli. Dolayısıyla da o Mayıs ayında piyasa düşecek, Mayıs ayında satıp çıkmamız lazım piyasadan algısını bayağı bir kıracak ve insanların pek çoğunun belki de tepe fiyatlardan kilitlenmelerine sebep olacak bir hareket geldi. Çok dikkatli yaklaşmamız gerekiyor buradaki harekete. Beni biliyorsunuz, genellikle anlamlı korelasyonlar görmeyi severim. Dolayısıyla da Nasdaq'la korelasyon halinde şu anda değilken bu gelen hareketin iyi bir hareket olduğunu söylemem de ne yazık ki mümkün değil arkadaşlar. Şu anda Nasdaq'taki hareketin bizle birlikte eş zamanlı devam etmiyor olması tam dirençte, yani geçtiğimiz haftanın kapanışlarına göz atarsanız arkadaşlar, bir önceki hafta, hani Mayıs ayının başındaki hafta açılışıyla aynı yere geldik. Yani bir hafta hiçbir şey olmadı Nasdaq'ta ama bu bir hafta kripto için farklı geçti. Dolayısıyla da böyle bir uyumsuzluk var aralarında. Ekstradan dikkatli olmamız gerekiyor. Piyasalar birlikte ilerlemiyorlarsa genelde birbirine yaklaşma eğilimindeler. Yani Bitcoin'de bir düzeltme ve akabinde de Nasdaq'ta bir çıkışla tekrar korelasyon kurulabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Tabii asıl önemli konu, geçelim altcoin'leri incelemeye devam edelim. Bir tepki beklediğimi söylemiştim 64'lere tekrar. Burada kırılım sonrası bir mumla 63.94'e kadar ufak bir tepki aldık. Hala buradaki görüntü düşüş yönüne momentum kazanmaya çalışıyor. Tabii şu anda 4 saatlikte baktığımızı unutmayın arkadaşlar. Biraz daha kısa vadeli sinyaller bunlar. Bu sebeple de hani gelen bu harekete, altcoin rallisi hareketine bir rahatlama rallisi diyoruz. Yani tam bir rally değil. Çünkü 4 saatlikte geliyor sinyaller, kısa vadede geliyor. Günlükte dominanslı sinyal gelirse ki o sinyal ne, hemen birlikte bakalım. 60 seviyeleri EMA 200 arkadaşlar. Bakın 60 seviyesinin altını aslında kırmadıkça uzun vadede altcoin'lerde özellikle bir rally beklememiz maalesef zor. Tabii bu gelen hareketleri değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki birazcık portföyü güçlendirmek gerekiyor. Satışlardan belki de bol bol karlar almak gerekiyor. Ama buradaki 60'ın altına bir kırılım gelmediği sürece uzun vadede bir rally altcoin'ler için zor gibi gözüküyor. Bugün de fena değil. Bugün de dominans endeksinde 0.50'lik bir aşağı iniş var. Bu da özellikle bazı altcoin'leri güçlendirdi arkadaşlar. Ethereum'daki hareket çok umut vaat edici.
Biliyorsunuz çok sık konuştuk bunu. Ethereum yerlerde sürünüyordu. Ethereum Bitcoin paritesi yerlerde sürünüyordu. Dolayısıyla da bir noktada Ethereum'a para geçeceğinden ve bunun altcoin'lerin genelini pozitif etkileyebileceğini konuşuyorduk. Bu senaryo şu anda gerçekleşiyor arkadaşlar. Canlı canlı tanık oluyoruz. Ethereum Bitcoin tablosu çok güzel yerlere gidiyor. Aynı zamanda Bitcoin Ethereum'un kendi fiyat grafiği de sürekli yeni tepeler yapmaya başladı. Pek çok altcoin'de hafif bir zorlanma söz konusu. Özellikle mesela Sui'den örnek verelim. 4 dolar direncini kırmakta zorlanıyor. Sol'den örnek verirsek Sol 173-176 arasındaki direnci kırmakta zorlanıyor. Şu anda kısa zamanda pozisyon alıp kapattıklarımı söylüyorum. Sadece Ethereum'u tutmaya devam ediyorum bu arada arkadaşlar. Ripple'da evet biraz pozitiflik var. Mesela Aptos 580 direncine takılmış ama Ethereum şimdilik dirençleri rahat atlatıyor gibi gözüküyor. 2580'lerde bir direnç bölgesi var. O bölgeye kadar hareket edecek gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. 4 saatlik kapanışı henüz tam anlamıyla almamışız ama önümüzdeki saatlerde bir kapanış gelecek gibi gözüküyor. 2387'nin üstüne bir günlük kapanış pazartesi günü, belki de pazar gününün akşamından itibaren 2580 seviyeni görmemize sebep olabilir. Ethereum'da tabi yavaş yavaş şişmeler başladı. Hatta yavaş yavaş değil, bayağı sert bir şekilde şişti fiyatlanma. Dolayısıyla herhangi bir noktadan yakalanma, tepede yakalanma riskiniz var. Hareketi kaçırdıysanız mecburen düzeltme beklemekten başka bir çare yok arkadaşlar. Pek çok arkadaş bu konuyu soruyor bana. Ya kendi altcoin'lerine bazı hareketler gelmemiş oluyor. Altcoin'lere yavaş yavaş gelecek arkadaşlar hareket. Yani hepsine şu anda bir anda evet bir rahatlama hareketi geldi ama çok düşmüşlerdi. Bu yükselişler sizi tatmin etmiyordu spotta doğal olarak. Dolayısıyla bu rahatlama hareketine bir bakalım nasıl sonuç verecek. Sonra o altcoin'leri zaten detaylı canlı yayınlarda birlikte inceliyoruz. Bu birinci kısımda. İkinci kısım bir de yükseliş hareketini komple kaçırmış, tekrardan girmek isteyen. Az önce videonun başında anlattım ya Bitcoin'de. Altcoin'ler için de aynısı geçerli. Yani piyasada genellikle biz düzeltme beklerken düzeltme vermeden gidebiliyor. Bu şu mu anlama geliyor? Hani biz madem piyasa düzeltme vermeden gitme şansı daha yüksek, o zaman hemen buradan tepeden girelim. Tabii ki bu değil, maalesef buradaki hareket kaçtıysa anlamlı bir düzeltme hareketi, desteklere çekilme beklemek gerekiyor ki tekrardan pozisyon alınsın. Ben aldığım pozisyonlardan Sui ve Sol pozisyonları kapattım. Ethereum tutmaya devam ediyorum. Böyle hareket ediyorum. Yani ne hepsini birden kapatıyorum. Tümünde kâra geçebilirdim. Hepsi kârda zaten. Pozisyonları çok çok önceden yakalama fırsatımız oldu. Yani 1855'te canlı yayında birlikte konuştuk. Direkt paterni verdim. Tabii biraz da şans, hemen ertesi günü gelmesi hareketin tabii ki şans ama önemli bölge kırılmıştı. Trendi duraklamadan kırdı. Trende bir retest hareketi beklenebilir. Yani 2100-2200 bölgelerinden Ethereum'da tekrar bir pozisyon alabilirim ben. Biraz daha pozisyonumu arttırabilirim veya Sui ve Sol'de benzer zamanlarında nereye giderlerse ona göre değerlendirebilirim. Sui ve Sol'ü seçmemdeki ana sebep de arkadaşlar momentumunun kuvvetli olması. Geçelim bu momentum konusunu biraz daha detaylandırayım. Ripple'da da benzer bir durum var. Ripple'da Biraz daha Ethereum vari hareketler yapıyor. Biraz daha momentumu güçleniyor gibi gözüküyor. Bu hem Ripple için geçerli hem de Ripple temelli diğer o altyapıyı kullanan, o ağı kullanan ürünler için, katman 2'ler için geçerli. 2.34'ün üstüne önemli bir kırılımımız var. 2,5 dolar hedef hala geçerli bence. Ripple'da 2,5 dolar görülmesi gerekiyor kısa zaman içerisinde. Çünkü buradaki direnç hareketi orayı işaret ediyor. Bunun dışında tam anlamlı bir sonraki atak hareketi gelir mi gelmez mi bu tepenin kırılımına bağlı. Yani 3 doların üzerine çıkmamıza bağlı arkadaşlar. O vakit gelene kadar da uzun vadede bir yorum yapmak Ripple hakkında zor. Çok daha hareketini daha başlatmamış iyi ürünler var. Onlara odaklanılabilir. Durumlar bu şekilde. Sorularınızı merak ediyorum. Yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda da bildirimler sorunsuz bir şekilde ulaşıyor değil mi şu anda sizlere videoların bildirimleri? Bu konuda da beni aydınlatırsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize mutlu güzel hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta geçirdik. Umarım bir sonraki haftada güzel devam eder. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.